Sevgili Koç, bugün geçmişte hayatına aldığın ve unutamadığın bir kişiyle karşılaşabilir, bunun için seçim yapmak zorunda kalabilirsin. Onu görünce tazelenen duyguların sebebiyle zor bir gün geçirebilirsin. Bu karşılaşma sonrasında duygularını en yakın arkadaşlarınla paylaşabilir, onlardan akıl alabilirsin. Günlük burç yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili Boğa, bugün içine çok sinen ve çalışmak istediğin bir yerden bir teklif alabilir, değerlendirme sürecine girebilirsin. Bu teklifler kendini başarılı hissettirebilir. Uzun süredir deneyimlemek istediğin ve çevrene de bahsettiğin bir hobini de bu süreçte gerçekleştirebilirsin. Günlük burç yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili ikizler, bugün güzel haberlerle güne başladığın bir gün olabilir. Yakın arkadaşlarınla bir araya gelebilir, yeni rotalar keşfedebilirsiniz. Aranızdan bir arkadaşınızın modunun düşüklüğü sebebiyle ufak sıkıntılar yaşamanız da mümkün. Kendi enerjinizi düşürmediğiniz bir gün dileğimle. Günlük burç yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili Yengeç, bugün aile üyelerinizle bir araya geldiğiniz ve onlarla fikir alışverişi yaptığınız bir gün olabilir. Uzun soluklu geçen konuşmalar sonucunda aileniz sizden bir karara varmanızı bekleyebilir, bunun için sizi zorlayabilir. Kendi düşünceleriniz ve fikirlerinizi kanıtlamaya çalıştığınız bir gün olabilir. Günlük burç yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili Aslan, bugün zamanın hızlı aktığı ve gün içinde birçok işinizi kolayca hallettiğiniz bir gün olabilir. Gün içinde tek başına kalmak isteyebilir, yakınlarınızdan uzak durabilirsiniz. Yoğun ve hızlı bir günün ardından kendinizi ödüllendirmek için yeni şeyler alabilirsiniz. Günlük burç yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili Başak, bugün uzun soluklu konuşmalar yaptığınız ve sorularınıza cevap aradığınız bir gün olabilir. Bir tanıdığınızla sohbet ederken derin düşüncelere dalabilir, içinizdeki sıkıntılardan ona da bahsedebilirsiniz. Konuşkan ve sosyal olmaya çalıştığınız bir gününüzdesiniz. Günlük burç yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili Terazi, bugün finans ve maddi konularda kafanın karışık olduğu bir gün olabilir. Uzun süredir yatırım yapmak isteyebilir, bunu yerine getirmek için bilir kişilerden yardım alabilirsin. Maddi açıdan rahatladığın ve kendini özgür hissettiğin bir döneme geçiş yapıyorsun. Yaptığın tasarrufun ne kadar işe yaradığını göreceksin. Günlük burç yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili Akrep, bugün iletişim becerilerini sergilediğin ve dikkatleri üzerine çektiğin bir gün olabilir. Yakın çevrenle olan samimiyetini bir üst seviyeye taşıdığın ve onlara daha önce hiç göstermediğin yeteneklerini açığa çıkardığın bir gün olabilir.
Gülümsemenin ve pozitif enerjinin dikkat çektiği bir gün. Günlük burç yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili Yay, bugün iç dünyanda yaşadığın sıkıntılardan kurtulmak için yeni adımlar attığın bir gün olabilir. Çevrende olup biten sorunları göz ardı etmekten yorulabilir, bu sebeple artık sesini çıkarmak isteyebilirsin. Kendi duygularını açıkça ifade etmeyi beklediğin ve bunu başardığın bir gün olabilir. Günlük burç yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili Oğlak, bugün özgüveninin tavan yaptığı ve kendine güvenme konusunda korkusuzca adımlar attığın bir gün olabilir. Sorumluluklarını yerine getirdiğin ve kendini takdir ettiğin bir gün olabilir. Hedeflerinin ön planda yer aldığı ve bunlar için uğraştığın bir gün geçireceksin. Günlük burç yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili Kova, bugün olumlu haberlerle güne başladığın ve işlerini düzenlediğin bir gün olabilir. İlişkiler konusunda kafanı dinlemek istediğin ve kimseyle görüşmek istemediğin bir zaman dilimine geçiş yapabilirsin. Bu yalnızlığın sana daha iyi geleceğini söylemek mümkün. Günlük burç yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Sevgili Balık, bugün yeni deneyimlere gözünü açtığın ve kendini hiç olmadığın kadar özgür hissettiğin bir gün olabilir. Bu süreçte yaratıcı ve yenilikçi olmanda fayda var. Hedeflerin için sorumluluklarını yerine getirmen gereken bir zaman dilimindesin. Detaylarda kendini kaybettiğin bir gün olabilir. Günlük burç yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olabilir misin? Sevgiyle kal. Günlük burç yorumlarının sonuna geldik. Kanala destek olmak için videoyu beğenip abone olabilirseniz çok memnun olurum. Eğer abone iseniz bildirimleri açmayı unutmayın. Bu sayede burç yorumlarınızı kaçırmamış olursunuz. Yarın görüşmek üzere, kendinize çok iyi bakın.